Herkese merhaba, Lezzet Plus kanalına hoş geldiniz. Bugün sadece iki malzeme ile evde çok kolaylıkla yapabileceğiniz lor peyniri tarifi veriyorum. Yeterince büyük bir tencereye beş litre sütü aldım ve ocağa koydum. Sütü parmağımı yakmayacak kadar ısıttım. Parmağımı sütün içerisinde yaklaşık on saniye kadar tuttum. bir buçuk yemek kaşığı peynir mayasını ekledim ve karıştırdım. Tencerenin kapağını kapattım ve sofra beziyle etrafını sardım. Yaklaşık iki ila üç saat arasında mayalanmaya bıraktım. Bunun gibi birçok farklı tarif için Lezzet Plus kanalına abone olabilirsiniz. Mayalanan peyniri daha kolay çıkarmak için parçalara ayırdım. Mayası iyi geldiği için zaten çok güzel bir şekilde parçalara ayırdı. Görünüşü de çok güzel oldu. Tencerenin içindeki bütün peynirleri süzgeç yardımıyla ince bir bezden diktiğim torbaya aktardım. Kalan peynir altı suyunu da artık işimiz yok, onu dökebiliriz. Gördüğünüz gibi peynir altı suyunun rengi sarı ise yeteri kadar mayalanmış demektir. Torbadaki peyniri sıkarak suyunu akıtıyorum ve kalan suyu da döküyorum. Bu şekilde üç dört kez yaptıktan sonra artık peynirimiz hazır. Torbadaki bütün peyniri süzgecin içerisine aktarıyorum ve iki üç dakikada öyle suyunun akmasını bekliyorum. Bu sırada da ocağa yine aynı büyüklükte bir tencereye ağzına kadar su doldurdum. Tencere seçiminiz süzgecin içerisine girebilecek kadar büyüklükte olmalı. Başka bir kaba da buz küplerini aktardım ve üç su bardağı da soğuk su ilave ettim. Kaynayan suyun içerisine süzgeci yerleştirdim. Bir dakika kadar süzgeci sürekli oynatarak haşladım. Bunu yapmamızın amacı sütteki ağır kokunun gitmesi. Bir dakika kadar haşladıktan sonra peyniri çıkardım ve buzlu suyun içerisine koydum. Burada da yaklaşık on on beş saniye kadar beklettim. Ve artık lor peynirimiz hazır. Böreklerinizin, poğaçalarınızın içerisine koyabilirsiniz ya da sabah kahvaltıda tüketebilirsiniz. Denemenizi mutlaka öneririm. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere.